İstanbul Bahçelievler'de yolcusuyla 400 liraya anlaşan bir korsan taksi sürücüsü kırmızı ışıkta geçince kavşakta trafik polisi aracıyla kafa kafaya çarpıştı. Feci kazada 3'ü polis memuru, ikisi çocuk, 6 kişi yaralandı efendim. Ekipler korsan taksinin sürücüsüne de yolcusuna da ceza yazdı.
Korsan taksiyle trafik polisi aracı çarpıştı. 3'ü polis, 6 kişi yaralandı. Kaza İstanbul Beylikdüzü'nde meydana geldi. Bahçelievler'den Beylikdüzü'ne gitmek isteyen anne, 6 ve 8 yaşlarındaki iki çocuğuyla birlikte internetten anlaşıp tuttuğu korsan taksiye bindi.
Nereden aldı sizi?
Bahçelievler'den.
Bahçelievler'den nereye getirecekti?
Kavak'la evime.
Ne kadar anlaştınız?
Annemden evime. 400.
400 TL.
Kavşağa geldikleri sırada 55 yaşındaki korsan taksi sürücüsü kırmızı ışıkta geçti. Beylikdüzü Trafik Denetleme Büro Amirliği'nde görevli polis memurlarının bulunduğu araçla kafa kafaya çarpıştı. Yaralanan polis memurları kendini araçtan dışarı attı. Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kaza sonrası polis memurları anne ve iki çocuğu Beylikdüzü Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.
Geçmiş olsun hanımefendi. Polis aracıyla kazaya karıştınız herhalde. Siz kazayı hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum, evet.
Şoför siz değildiniz zaten.
Değilim.
Erkekti.
Korsan taksi.
Polis memurlarından birinin kolunun parçalı şekilde kırıldığı, kadın polis memurunun ise yüzünün çizildiği, diğer yaralıların ise sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
İki çocuğunuz mu vardı araçta? Durumları iyi değil mi? Çok şükür.
Yani iyi gibi.
Tamam, görün. Sizden başka biri var mıydı?
Yok, ben tek çocuğumla, iki çocuğumla ben.
İki kişi. Tamam, iki kişi.
Gözaltına alınan korsan taksi sürücüsünün ikinci kez aynı suçtan yakalandığı öğrenildi. 64.466 lira para cezası kesilirken aracı 60 gün süreyle trafikten men edildi. Kadın yolcuya ise korsan taşımacılıkla yolculuk yapmak maddesinden 2143 lira para cezası uygulandı. İfadesi alınan korsan taksi sürücüsü birden fazla kişinin yaralanmasına sebep olma suçundan adliyeye sevk edildi.